Herkese merhabalar. Bu ayki 30 euroluk Temu alışverişimizle yine sizlerleyim. Paketleri dayanamadım, açtım. Güzel şeyler var. Gelin hep birlikte bir size neler olduğunu göstereyim. Çok fazla şeyler var yine. Hediyelik sunulan ürünler de var. Bakınız, hepsi paket olarak geldi. İlk ürünümüz şuydu. Bir anahtarlık aslında, ancak görüyorsunuz şöyle bir özelliği var. Gerçekten kaset çalabildiği söylenen bir müzik çalar, tape çalar. Şu şekilde görüyorsunuz. Açılıyor. Özel kasetleri de varmış galiba. Çok merak ettiğim ürünlerden birisiydi. Güzel görünüyor. Deneyeceğim. Size çalışıp çalışmadığını paylaşırım. Birinci ürünümüz buydu. İkinci ürünümüz ise okulda kullanabileceğim harfler. Görüyorsunuz çok fazla var içerisinde. Normalde piyasa fiyatı çok yüksek ürünlerden birisi. Şöyle açayım, göstereyim sizlere. Harfler ve rakamlardan oluşan şu şekilde bir set. Çok işlevsel bir ürün aslında. Pano süslemesinde kullanmak maksadıyla almıştım. Üçüncü ürünümüz ise Lego motorları. Bakınız 1, 2, 3 ve 4 motor var. Buranın hepsi 30 euro bu arada. Bir de şöyle bir şey çıktı ama ne olduğunu bilmiyorum şu an. Bu sanırım bir kılavuz. Bakınız 4 tane Lego Functions'ın motoru var. Proje çalışmalarımızda motor eksikliği yaşıyorduk. Umarım motorlar düzgün çalışıyordur. Bunları deneyeceğim ve size sonuçları bildiririm çalışıyor mu diye. Power Functions'ın minik motorları. Bakınız bir de Lego'nun zemin parçaları var. Toplamda 5 tane şu şekilde görüyorsunuz. Zemin parçalarımız var. Bakalım bir açalım nasıl bir şey gözüküyor. Lego uyumlu. Bunlar da yine bizim projelerimizde bize yardımcı olabilecek ürünlerden bazıları.
Projelerde sıklıkla Legolardan yararlanıyoruz öğrencilerimizle beraber. Bakınız gayet güzel. İşimize yarayacak işlevsel parçalardan. Malzemesi de iyi, kalitesi de güzel. Bu da bu şekildeydi. Şu yine benim bücürüklerimi düşündüğüm bir ürün. 12'li olarak satılıyor. Kola yapışan bileklikler, mini mini hediyeler, şirin düşünülmüş güzel hediyeler düşünüyorsanız bu şekilde bunlardan alabilirsiniz. Metal bu arada bu. Katlanıyor. Hatta birini göstereyim size. Açayım şu şekilde hemen göstereyim. Bakınız şurada metal bir bileklik şu şekilde görüyorsunuz. Kola yapışıyor. Bakınız şu şekilde oldu. Katlanıyor. Gayet güzel. Çocukların hoşuna gidebileceğini düşündüğüm bir yanı var. Katlanıyor, açılıyor ve şu şekilde bakınız. Gayet güzel bir şey. Bence hoş bir ürün. Bakın bir de burada ne var? Bir çekmece düzenleyicisi. Bunlar toplamda 4 parça ve makasla kesilip çekmecenizin durumuna göre bölümleme yapabiliyorsunuz. Bu da son derece işlevsel bir ürün aslında. Bence gayet hoş. 30 euroluk ürünler hala bitmedi. Bakınız bir de bu var. Çekmece bildiğiniz siz kendi çekmecenizi oluşturabiliyorsunuz. Çekmece altı bir çekmece aslında bu. Şöyle açayım göstereyim sizlere. Bakın bir paket daha çıktı buradan. Onu da yırtıyorum hemen. Acaba ne kadar dayanıklı, ne kadar iyi bilmiyorum ama deneyince gösteririm. Şöyle açtım. Acaba nasıl bir şey bu? Şu an ben de bakacağım. Şöyle bakınız açılış kapağı yukarıdan galiba bantlıyorsunuz bunu.
Bakınız, şöyle bir minik bir çekmece. İhtiyacınız varsa tam masanızın alt bölümüne bunu yapıştırabiliyorsunuz. Görmüş olduklarınızın tamamı 30 euroydu. Bence yine son derece güzel ve hesaplı bir alışveriş oldu. Özellikle Lego motorları için ve Lego'nun o zeminleri için ve tabii ki şu son zamanların trendi olan ürün için.